Ederson'la Galatasaray anlaştı. Bitirdi. Ama Sayın Başkan ne dedik? Kaleci için belirlediği bir paket rakam var, teklif var. Hem Ederson'un tamam dediği 8 milyon euroyu yüksek görüyor, el sıkıştı. Hem de Manchester City'nin istediği son rakam 13 milyon euro yüksek görüyor. City ona iner. Ederson da 6-7 bandına inerse bu iş olur demiştik. İnmedi. Ederson da profesyonel bir oyuncu. İlkay Gündoğan değil ki Ederson. Daha iyi bir teklif aldığı için Fenerbahçe'yi tercih etti. Sayın Başkan o matematikte Uğurcan Çakır'ı tercih etti. Dedi ki para ülkemde kalır. Uğurcan 29 yaşında, Ederson 32 yaşında. 5 yıllık Uğurcan'ın maliyeti 42,5 milyon euro. 4 yıllık Ederson'un maliyeti 57 milyon euro. Doğru olan Uğurcan Çakır dedi.
Uğurcan Çakır'dı.
57 milyon, 42,5 milyon ve daha 3 yaş genç ve yerli kaleci ve şampiyonluk baskısını yaşamış.
Yerli.
Trabzonspor'la yıllar sonra şampiyonluk kazandırmış ve neredeyse her oynadığı maçta maçın oyuncuları arasına giren Trabzonspor takımı içinde üst düzey kaleciden bahsediyoruz. Bak, Fenerbahçe'nin reddedilen Uğurcan Çakır teklifi. Çağlar Söyüncü artı 25 milyon euro. Ya Uğurcan'ı da kucaklaması lazım bu. Zaman zaman bu oyunculara ödenen maliyet taraftarın böyle ön yargılı yaklaşımına sebebiyet. Uğurcan Çakır artık Galatasaray'ın oyuncusu.
Futbolcu üzerinde baskı oluyor.
Galatasaray'ın kalecisi. O yüzden bence destek verilmeli.
Oh, very delicious.